Evet arkadaşlar, şu anda parka geldik bile. Gel şuradan geçelim.
Nereden mi?
Evet.
Tamam, geçelim.
Daha sonra zaten markete gideceğiz. Aa, çok dolu.
Aynen. Tamam.
Ama sen kayarken ben seni tabii ki de buradan video çekebilirim.
Kayayım.
Hadi şuradan kay.
Tamam.
Resmimizi de senin kayman koyarız. Kay. Dur. Orada dur ama kayma. Kay. Otur. Ben şimdi bu fotoğrafını çekeyim. Heh, tamam şimdi kay.
Tamam.
Hop.
Çok sevişik.
Gel bakalım, kimseye göstermemeye dikkat edeceğiz. Şimdi geç bakayım bir yere, ben seni arkandan çekeceğim. Ben kaymayacağım. Geç bakalım. Kay bakalım. Dur ben aşağı ineyim, sen öyle kay. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim buradan kayacak. Geldi. Gel bakalım buraya, gel gel gel.
Hadi.
Bir bak bakayım bize.
Şey olmuş orada. Oturma yerleri.
Bir de buradan kay. Ben seni oradan da çekeyim.
Nerede? Buradan.
Evet dur.
Kayıyorum.
Kay. Aferin.
Ayağımdan bile elektrik çarpıyor.
Başka nereden kayın?
Anne!
Spor mu yapacaksın? Gel spor yaparken de resmini çekeyim.
Tamam. Bekle.
Dur. Dur. Ha öyle dur. Çektim.
Oh.
Arkadaşlar.
Yok yok. Benim oturun da.
Gel. Başka bir şey de yap.
Başka bir şey mi? Yine
Gel. Ya bunlar olmaz, gel.
Ya bunun şeyini koparmışlar, ayağını ya.
Gel gel.
Nasıl yapayım?
Buralar olmaz. Ya buralar olmaz diyorum Hira. Çok kişi var.
Sen benim taklidimi yap.
Ya bak sadece şunların ikisi olurdu. Onları da yaptık. Başka ne kaldı yapacak?
Başka ne yapabiliriz?
Bir şey kalmadı ama kayabilirsin. Mesela git. Bak şundan kay, turuncudan. Ha şöyle de. Şimdi kayabilirsin. Hadi.
Kayıyorum.
Bak.
Şuraya kocansana be.
Oy ay. Evet. Evet arkadaşlar, burayı sakin buldum.
Arkadaşlar salıncaklar.
Sancaklar dolu, hem orası olmaz boşalsın bilene.
Evet. Aynen.
Gel. Gel bak.